Sizce Yalova merkezde bedava olması gereken şey nedir?
<laughs> Bedava ne bileyim. Parklar. Otoparklar. Çok pahalı.
Kahve olabilir, çay olabilir. Başka yok.
En iyisi çay. Çünkü emekliler çayı çok seviyor.
Yani ulaşımın emekliler için bedava olmasını, daha önce galiba bedavaydı 65 yaş üstüne, 60 yaş üstüne tekrar getirilirse şahane olur.
Ulaşım. Öğrenciler ve yaşlılar için mutlaka ve mutlaka ulaşım.
İnsanlık çok pahalı oldu, ucuzlamasını istiyoruz.
Yalova'da bir şey yok ki bedava olsun. Teşekkür ederim.
Çok şeyler var ama en başta ulaşım.
Ulaşım olmaz yani bedava. Şimdi bedava kim kim götürdü? En büyük sıkıntı Yalova'da otopark sorunu çok. Ondan sonra bu alışveriş birbirini tutmayıp herkes yani tutturduğuna satıyor. Orada başka, burada başka. Yani vatandaş ne yapacağını şaşırdı yani. Mecbur almak zorunda kalıyor. Bir bakıyorum başka yerde başka fiyat. Çok değişik. Ufak esnaftan her şey aşırı yani pahalı yani.